Merhaba arkadaşlar, ben kanalıma hoş geldiniz. Ben gideceğim buradan. Ay, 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 gitme. Basasın. Gitme. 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 Evet, gel. Hadi gidiyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kız git buradan. Benim oturduğum. Benim oturduğum yere gitti mi? Şimdi aa, bir sürü ev var. O fırladım. Vay be. Yok, aa, ters taklayayım, ters taklayayım. Şimdi ne yapsak acaba? Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Vallahi aşağı düşüyoruz ama. Vay. Dümdüz ilerle. Şimdi arkadaşlar lavlara geldik. Ama ölmeyiz. Başka yerde gidelim. Ters taklam oldum yine. Hayır. Vay canına be. Dur, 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 dur. Şimdi arkadaşlar dönüyor. Dön. Ay dön. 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 Şimdi dönüyor. Yavaş yavaş. Hayır düşme. Düşmedim. Paramparçık geliyoruz. Zaten çarptık. Çarptık oğlum. Ne uçuruyorsun beni rampa? Oo, ay. Bu yine mi lavlar? Ne yapıyoruz? Küçüğüz gibi. Uf. Aa, biz çok hızlı gidiyoruz. Vay be. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Oo, buraya gidelim. Aşağı gidiyormuşuz Allah. Ya Rabbim ne oluyor? Burada. Oo, yukarıya gittik. Çık. Ay, arkadaşlar. Oo, buraya mı gidiyoruz? Ay, tersmiş. Aa, ayı. Ayı. Burada ne diyordu? Ne diyor? Ters takla olduğum için her şeyi göremiyorum. Yuhuu. Dönme dolap geldi bıcık. Hadi gidelim. Kalkacağım. Ölmem lazım. Ama en baştan başlamayacağım. İyi. Hayır. En baştan mı? Ama böyle öldüm. En baştan başlamamıştım. Ama gitmeyeceğim. Ay, hayır. Evet. Ay, belki Evet. Yuhu, ben arka arka gitmeyi çok severim. Arka arka gidiyorum. Arka arka gidiyorum. Başım döndü. Hadi gidelim. Bu araba niye yavaş gidiyor be? Be. Bu araba yavaş gidiyor diyorum. Aşağı düşüyorum. Ama ben en baştan başlamadım ya. Hile oldu. Ama ya. Bu büyük ama ben zıplasam mı bilmiyorum. Zıplayacağım. Geliyor, geliyor. Abi ne yapıyorsun? Allah, kutula geziyorum. Kutu. Kutu. Hayır. Evet. Hadi gidelim arkadaşlar. Allah. Vay. Nasıl oldu? <laughs> Adam çarptık ya. Oy. Rampa, ben senin arkadaşım değilim. Arkadaşlar adamı çarpıyorum. Aşağı düşüyoruz. Çıldırdık. Vay. Kutu mu düştü? Ne zeki insan. Ne oluyor burada? Aha. Bu olur. Bu bana olur. Bu bana olur. Hayır. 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 Arkadaşlar. Oha, köpeğe bindim. Ne saçma oyun. Ne saçma oyun valla. Ne saçma oyun diyorduk. Gittik. Ölme zamanı geldi. Elmas. Elmas. Of, ölme zamanı geliyor. Diyor. Diyor.
Aşkım. Hadi gelin.
Arkadaşlar ne yapsak acaba arkadaş? Buradayız. Biz hala gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz. Arkadaşlar yardım edin. Düşeceğim biraz da. Arkadaş. Evet arkadaşlar. Şimdi vay gidiyoruz aşağıya. Vay. Vay. Öyle öyle sessiz duruyoruz. 49 var. Vay.
Oo, nasıl gidiyoruz Halil? Kardeşim ne yapıyorsun? Allah Allah. Uy, lavlara gittim, zıplayacağım şimdi. Zıplamayayım. Ya. Yanmasam olmaz. Yanayım olmaz. Yanmasam yanayım. Ya biraz. Aa, göz gördüm. Dönme dolaba bittik sanki. Parvana gibiyiz. Parvana gibiyiz. Yollarda mı geçiyoruz? Ters taklayayım ben niye? Arkadaşım düzelttiğin için çok teşekkür ederim de ters dönüyorum. Allah Allahu Ekber. Dur, dur, dur. Biz neredeyiz? Ay, yok kuşağdaymışız. Hızım, hızlanın bakayım. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Hey, ne oluyor? Yuhuu, acaba. Buraya zıpladık. Ay kardeşim seni görmek istemiyorum. Allah'ım. Yandan geçtik arkadaşlar. Vay burası tehlikeliymiş. Tehlikeli derken aşağı düşüyormuşuz. Allah. Allah düşüyoruz. Puh. Aşağı düşüyoruz. Duy, duy, duy. Aa pervaneyiz. Öyleyiz. O düz olduk. Hadi ya gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Sağlam değil mi? Sağlam. Bu yani kırılmaz bir şey. Ne yapsak acaba? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Bu sarıyı alalım. Ah! Sarı. Hadi ya buraya gidelim. Dur. Görüşürüz arkadaşlar. Oyun bittidir. Bay bay.